Çağanlı bir gün abone olun, like atın.
Evet çocuklar, bugün Çağan sizinle bisiklet sürmeyi öğrenecek.
Anne orada orada düşen şey buldum bak. Düşen düşen bisiklet buldum.
Hmm, tamam.
Bebek şeyler var ya bebek.
Tamam, önüne bak, dikkatli. Bugün hava çok güzel, doğa. Her yer yemyeşil. Değil mi Çağan?
Evet.
Mutlu musun bugün dışarı çıktığın için?
Mutluyum. Dur bir hareket göstereceğim.
Dikkatli, Çağan dikkatli.
Çok güzel. Evet arkadaşlar.
Çağan şimdi hızlı gitme yarışı yapacağız.
Evet arkadaşlar bugün sizinle hızlı gideceğiz.
Hadi. Hadi. Hıp hızlı. Hıp hızlı hadi.
Ablamla. Hayır sen de git. Hızlı. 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 Ravza ablam orada.
En hızlı bu kadar mı gidebiliyorsun?
Hmm. Ravza. Evet arkadaşlar. Bu videonun sonuna gel.
Çok hızlı gidiyorsun.
Bu videonun sonuna geliyor.
Aferin.
Hadi bakayım. Hadi. Evet arkadaşlar çok güzel bir ağaç buldum. Hadi gelin resim çekelim. Beş tane, beş tane, beş tane çekelim.
Çağan çok beğendi bu ağacı. Bir fotoğraf çekeceğiz Çağan'a. Beş tane mi çekelim? Olur. Çok güzelmiş. Senin boyunda bu ağaç, biliyor musun? Bakayım. Aa, süper. Süper bir poz oldu bu. Tamam. Bunu yaptırıp odana asarız.
Orayı kay.
Heh.
Evet anne, poşet taşıdığım için yorulmadın değil mi?
Efendim oğlum? Evet, senin sayende poşeti taşıdığın için hiç yorulmadım. Çok teşekkür ederim oğlum.
Evet, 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 evet arkadaşlar bugün, bugün videomuzun sonuna geliyoruz.
Hem bisikletini sürdü benim oğlum hem de benim poşetimi taşıdı. Bugünlük bizden video bu kadar.
Ben çünkü eve gidiyorum. Hadi bay bay. Sizi seviyorum.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.